19011 standardını anlatacağız arkadaşlar. Aslında isterseniz bizim sizlere kazandırmak istediğimiz iç tetkikçi ünvanını, alt nominal şartı sizin 19011 standardını biliyor olmanız. Tabii 19011 standardı kalite ve çevre yönetim sistemlerinin tetkik kılavuzu olarak yayınlanmış bir standart arkadaşlar. Sıfır başlığında giriş kısmında 9000 ve 14000 serisinden bahsediyor. Zaten 9000 eğitimleri, 9001 eğitimlerini ve 14001 eğitimlerini vermiştik. Burada tetkiklerin kapsamından bahsediyor. Tetkikleri ikiye ayırıyor. Birisi genel sistemin tetkikinden bahsediyor. Bir diğeri de iç tetkikten bahsediyor. Kapsam bu standardın tetkik prensipleri, tetkik programlarının yönetimi, kalite yönetim sisteminin tetkikleri ve çevre yönetim sisteminin tetkikleri yapılması konularıyla kalite ve çevre yönetim sisteminin tetkikçilerinin yeterliliği konusundaki kılavuz kapsamındadır diyor. Yani elimizdeki bu kılavuz bizi